Hemen toplayın canım.
Aa, merhaba. Durun durun kızlar, açıklayabilirim. Dinleyin. Ben de bir prensesim.
Bekle, ne?
Evet öyle. Şeker oyunu ponşiveslerinden Prenses Ponşivets'im ben. Eminim bizi duymuşsunuzdur. Duymadıysanız sizin ayıbınız yani. <laughs>
Ha, sen ne tür bir prensessin peki?
Ne tür mü?
Sihirli saçların mı var?
Yok.
Sihirli ellerin.
O da yok.
Hayvanlarla konuşabiliyor musun?
Hayır.
Zehirlendin mi?
Hayır.
Lanetlendin mi?
Hayır.
Kaçırılıp köle mi oldun?
Siz iyi misiniz? Polis çağırayım mı?
O halde bir denizaltı cadısıyla sesine karşılık olarak sana bir çift insan bacağı vermesi için anlaşma yapmış olmalısın.
Hayır yüce tanrım, bunu kim yapar?
Peki gerçek aşk öpücüğünü hiç duydun mu?
Ee, iğrenç.
Babanla ilgili sorunların var mı?
Benim annem bile yok.
Bizim de yok. Ve şimdi de en önemli soruya geçiyoruz. Büyük ve güçlü bir erkek ortaya çıktığında insanlar sorunlarının çözüleceğini mi sanıyor?
Evet, neden böyle düşünüyorlar ki?
Gerçekten de bir prenses.